Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere bilgisayarınıza YouTube müzik nasıl indirebilirsiniz ve daha akıcı ve verimli bir şekilde müzik nasıl dinleyebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Videoyu kısa tutacağım. Atlamadan izlemeniz önemli. Öncelikle varsayılan olarak kullandığınız web tarayıcı Google Chrome, Brave ya da Edge fark etmez. Bunlardan bir tanesine giriş yapın. Görmüş olduğunuz gibi tarayıcımız açıldı ve Google'a giriş yaptıktan sonra da arama kısmına YouTube müzik yazıyoruz. Açılan kısımda müzik nokta youtube nokta com gibi görmüş olduğunuz gibi YouTube'un kendi güvenilir sayfası geliyor ve buna tıklıyoruz. Açılan kısımda da bu şekilde bir sayfa bizi karşılıyor. Eğer oturum açık değilse oturumda açabilirsiniz ama hiç gerek yok. Sağ üstte görmüş olduğunuz gibi burada YouTube müzik uygulamasını yükle diyor. Her tarayıcıda hemen hemen bu buton kısmı geliyor. Şekli farklı olsa da buna tıklıyoruz. Açılan kısımda da uygulamayı yükle diyor ve YouTube müziği gördükten sonra yükleye basıyoruz. Bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi saniyeler içinde YouTube müzik uygulaması kurulmuş oldu. Gayet de basit bir uygulama oldu. Ama bu uygulamayı kapattım ve artık tarayıcıda kapattım. Ben YouTube müziği nasıl bulacağım? Bakın masa üstüne geldi. Velev ki burada bulamadınız. Bu sefer de başlat kısmına gelip buraya YouTube müzik yazıyorsunuz ve yine çıkıyor. Yani her şekilde artık YouTube müzik'e girebiliyoruz ve bu YouTube müzikten de istediğimiz şekilde video ve müzik dinlemesi yapabiliyoruz. Siz de YouTube müziği kurduysanız yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.